Tek kattaki şu etki nedir? Benim kirpiklerim varmış ya. Biraz daha bordo tonlarında romantik bir makyaj. Note Cosmetic'te denemek istediğim bazı ürünler var. Bence o gün bugün. İlk önce gözlerden başlayalım. Yeni çıkan Silk Tattoo Liner'ı kullanacağım. Deep Wine 04 numara. İlk önce göz içime sürerek başlıyorum. Özellikle dış köşeleri daha da yoğunlaştırıyorum. Kirpik diplerimden bir çizgi şeklinde geçeceğim. İnce bir fırçayla da dağıtıyorum. Yeşil göze ne kadar çok yakışıyormuş bu renk. Size kalemin yapısını şu şekilde göstereyim. Asla akmıyor, dağılmıyor ve suya dayanıklı. Göz makyajımı tamamladım. Hafif bir far dokunuşları yaptım. 3 in 1 Serum Concealer'ını kullanacağım. Göz altlarınızı kapatırken nemli bir bitiş sağlıyor. Ayrıca içeriğinde 50 SPF olması çok iyi. Kapatıcılığı oldukça başarılı, çok doğal görünüyor. First Class maskarasını uygulayacağım. Tek kattaki şu etki nedir? Benim kirpiklerim varmış ya. Müthiş bir hacim kattı. Maskaraya öldüm öldüm bittim. O kadar diyorum. Şimdi artık şunları bir kapatalım. 3 in 1 Healthy Skin kullanacağım. Parmağımla pıt pıt bırakacağım ve fırçamla dağıtacağım. Doğal bir şekilde cildimizde bütünleşecek. Bence günlük kullanım için gayet yeterli. Ayrıca içerisinde 50 SPF var. Biraz yüzümüzü renklendirelim. 04 Sunkiss. Şöyle bir yapısını göstermek isterim. Dağılımı çok çok kolay ve ciltte çok güzel bütünleşiyor. Allıklardan favori rengim bu. Müthiş bir dudak kombom var. Silk Stay Lip Liner. Chocolate Brown rengi 10 numara. Gerçekten 10 numara. İlk önce dudağımı çerçeveleyeceğim. İnce uçlu bir fırçayla içe doğru dağıtacağım. Dudağımın iç kısımlarına ikonik mat lipstick süreceğim. Üstüne lip oil sürerek dudak kombomu tamamlıyorum. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir.